لا الشمس ينبغي <applause> لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا عملنا ذريتهم في الفلك المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم, هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وكذا <applause> سيدي <applause> فلا عدوان إلا على الصالحين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكنا بركتنا لنصر إلى خير المستقيم. <applause> العظيم من أرسلته رحمة للعالمين بفضلنا يا كريم بفضلنا يا رحيم بفضلنا ذنوبنا بفضلك بجودك ويا إكرام الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا إله العالمين ويا أرحم الراحمين Yasin-i Şerif'i Sure-i Cenneler'i dergâh-ı kabul ve makbul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı özelen bir ile şerîkâ-i Peygamber Efendimiz'in ruhunu ediyoruz haberdar ve hissedar eyle. Ya Rab, has olan Yasin-i Şerif'ten Sure-i Cenneler'den hasıl olan ecir ve sevabı şu anda huzurlarında bulunduğumuz, yapılmış olan hatmi Şerif'ten hasıl olan ecir ve sevabı şu anda huzurlarında bulunduğumuz, bugün doğum günü olan merhum sevgili kardeşimizin ruhuna acizane hediye eyledi haberdar, iktidar ile kabrini pür makamını cennet derecesine ali eyle okunan Kur'an-ı Kerim'den yapılmış olan ziyaretlerden kendilerini haberdar ve hissedar eyle ya Rabbel Alemin yine okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan hecir ve sevabı tekleş ailesinden daha önce ahirete ithal etmiş gerek İstanbul'da gerek memleketlerindeki mezarlıklarda mefhum bulunan ama şu anda isimlerini teker teker zikredemediğimiz bütün geçmişlerin ruhlarına da hediye dedik haberdar eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rab uzaktan ve yakından gelip bugün Selçuk kardeşimizin doğum gününü kutlamak için buraya toplanan Kur'an ziyafetini dinleyen bu kardeşlerimizin de bir cümle geçmiş yerin ruhlarını şad eyle. Onları da bu Kur'an ziyafetinden haberdar ve hissedar eyle. Ya Rab senden istiyor ve diliyoruz. Bizler de bu haliyle hallendiğimizde arkamızdan Kur'an okuyacak, bizlere hayırla yad edecek, gelip kabrimiz başında ziyaret edecek nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip eyle. Bizimle geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rab el alemin Diktaş ailesine bir daha böyle acı günler yaşatma Allah'ım. Ya Rab sıralı ölümler cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rab el alemin civarımıza mektup bulunan mümin ve müminatın ruhlarına da hediye ediyoruz haberdar eyle. geçmişlerimizin ruhlarını şad Kur'an ziyafetinden hepsini haberdar ve hissedar eyle. Ya Rab el alemin. Yine Kur'an-ı Kerim'den asıl alan ecir ve sevabı Ozan Eccin kardeşimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Haberdar eyle. <laughs> Mustafa Başdemir beyefendinin ruhuna da hediyelerini haberdar ve hissedar eyle. Ya Rabbi, yine içimizden geçip de Unuttuğumuz, hatırlayamadığımız bütün geçmişlerimizin ruhlarına da ayrı ayrı hediye haberdar haberdareyle. Ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle. Cümlemizi Peygamber Efendimizin libat, ham sancağı altında toplanabilmeyi nasip ve müessereyle. Ya Rabbel Alemin ve Erhamel Rahimin yaklaşmakta olan kurban bayramı yüz yüzü hürmetine bizleri ve cümlemizi affeyle. Ya Rabbi günahlarından kurtulmuş bir şekilde huzuruna gelebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi yine bu vatan, bu millet, bu bayrak için şehit olmuş. Aziz şehitlerimizin ruhlarında şahat eyle. Ya Rabbi helal Bugün anneler gününü kutladık. Ya Rab, annelerimize bir daha acı günler yaşatma Allah'ım. Senden istiyor ve diliyoruz. Ya Rab, gözü yaşlı annelerimizi ben cennetinle cemalimle müşerref eyle. Dualarımızı fedaka belaha, Rabbuha hadî kabulü sırrına mazhar eyle. Dualarımızın kabulü için, surlarında bulunduğumuz sesçi kardeşlerimizin ruhu için ve tektaş ailesinin bütün geçmişleri için, uzaktan ve yakından gelip de şu anda duamızı amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Buyurun buyurun lütfen geçin. ailesinin bütün geçmişleri için ve özellikle buraya tutulmamıza vesile olan bugün, doğum günü olan Selçuk Bey Efendimiz olduğu için Allah razı olsun. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا سين فالقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم فالدين العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آبابهم فهم غافلون لقد انقى القول على انسانهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الازغان فهم لقمه وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فعشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنزلتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من تبع الذكر خشي الرحمن